Çünkü hani bizimle polisin arasında bayağı bir fark vardır. Normal biz bugün bir çıkış yaptığınız andan itibaren herhangi bir şey yok. Yani bir sosyal hakkımız vesaire.
Yani şu anda iş bitti, siz de bittiniz öyle mi?
Yani özel güvenliklerde öyle bir şey yoktur.
Bir emeklilik, bir sosyal güvence yok mu?
Aslında bu daha evvelde de belirtilmişti. Bir güvence altına alınması gereken bazı şeyler vardır. Yani kendi özel güvenliklerin güvence altına alınması gereken bir konu olması lazımken şu anda bir belirsizlik yaşanıyor. Herhangi bir şey yok şu anda.
Peki halkımız özel güvenlik görevlilerine güveniyor mu?
Sanırım güvenmiyorlar. Çünkü halkımızdan ziyade bizim korumakta olduğu, görevli olduğumuz yerlerin sahipleri, yöneticileri onlar dahi güvenilmiyor. Yani hep az önce arkadaşımızın da bahsettiği gibi arka plana atılıyoruz. Çalışma saatlerimiz konusunda özellikle yani çok uzun bir süre çalışıyoruz. Yani polis sistemi dediğimiz 12/24 sistemiyle çalışıyoruz ama işte geceli gündüzlü işte çok uzun süre çalıştığımız için dikkat dağılması vesaire sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu konularla hiç ilgilenilmiyor. Yani çalışma saatlerimizin daha azaltılması gibi sorunlar göz önünde şu anda.
Evet. Peki sizi özel güvenlik görevlisi yapmaya iten nedir acaba?
Şimdi ben lise mezunuyum. Yani şimdi böyle bir hak tanındı. Yani ben de müracaat ettim. Kabul edildi. Ve bu işe başladım. Yani bu işi 11 senedir, 12 senedir yapıyorum. Ya benimsedim artık. Arkadaşlara da yeni yani kim hani bu işe hani gönüllüyse gelecekse gelsin. Yani tavsiye ediyorum insanlara.
Tavsiye ediyorsunuz. Peki siz tavsiye ediyor musunuz efendim? Çünkü şöyle bir şey de deniyor. Özel güvenlik görevlisi arkadaşlar tamam işsizlik ortamında gidip bu göreve talip oluyorlar ama bir yandan da iş arıyorlar yine. Var mı öyle bir şey?
Evet, özel güvenlik görevlisi daha arkadaşlar işte bu işi yapmak isteyen arkadaşlar yani daha kolay diye görüyorlar. Bu yüzden yapmak istiyorlar yani.
Evet. Bir de şöyle bir konu var tabii. Fiziki şartlar. Şimdi bakıyoruz hani boy, cüsse böyle farklı bir yapılanmalar var. Özel güvenlik eğitim kurumlarında ya da çalıştığınız yerlerde bunları arıyorlar mı efendim?
Tabii ki arıyorlar. Yani her insan özel güvenlik görevlisi olamaz. Yani her insan bu koruma olayını, bu güvenlik görevlisi olayını gerçekleştiremez. Yani her insan bu görevi yapabileceği bir görev değil. O yüzden yani ben diğer yapmak isteyen arkadaşlara söylüyorum. Yani güvenlik görevlisi olmak isteyen arkadaşlar.